Elinizde hatta Starbucks bardağı olduğu için soruyorum bu soruyu. Dünyada Starbucks en çok hangi ülkede bulunmaktadır? A. İngiltere. Doğru cevapladınız. Tebrik ediyorum. 100 TL para ödülü kazandınız bizden. Hemen paranızı verelim. <laughs> Böyle sorular var işte. Aa, kopya çekmiyorum. <laughs> Kopya çekersiniz.
Yeme içme olsun. Bedenimden de belli oluyor.
<laughs> Sonra para ödülü bir bilgi yarışmamız var. Belirli alanlar var.
Evet.
Onlarla ilgili sorular soruyoruz ve para ödülü veriyoruz.
Tabii. Tabii ben bilgiliyimdir zaten ya.
Genel kültür, sanat konusu var. Daha sonra siyaset var ve yeme içme olarak var.
Tamam.
Hangi alan olsun?
Yeme içme olsun. Bedenimden de belli oluyor.
<laughs> Sonra yeme içmeden soruyorum.
Tabii.
Red Bull hangi ülkeden çıkmış bir enerji içeceği markasıdır? A. İngiltere, B. Avusturya, C. ABD, D. Avustralya.
Sanırım Avusturya.
Avusturya doğru cevap, 50 TL para ödülü kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle verelim size. 50 TL para ödülü.
50 TL kazandım.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Yeme içmeden devam edelim mi?
Tabii yeme içmeden devam edelim. Bu konuda kendime güveniyorum.
Tamam. O zaman soruyorum. Hangisi mayonez içinde yer almaz? A. Yumurta, B. Sirke, C. Süt, D. Limon.
Sirke.
Doğru cevap sirke değil, süt olacaktı.
Aa, sağlık olsun ya o zaman.
Üzgünüm. Başka bir alanla devam etmemi ister misiniz?
Siyasetten devam edebiliriz istersen.
Siyaset olabilir. Kendisini son zamanlarda Altılı Masa ile beraber daha çok tanımaya başladığımız Demokrat Parti'nin genel başkanının adı nedir?
İnan bilmiyorum. <laughs> Tabii olur.
Başka bir soru sorayım mı siyasette? CHP lideri Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu kaç yaşındadır?
Evet.
A 69, B 70, C 74, D 75.
Evet. 74 yaşında, bunu biliyorum.
Tebrik ediyorum.
Evet.
<laughs> Doğru cevap.
Kemal Kılıçdaroğlu 74 yaşında.
100 TL para ödülü kazandınız bizden.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle buyurun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Başka alanla ilgili soru sormamı ister misiniz? Sanat.
Tabii sanatta da bir soru alabilirim.
Sanatta da. Tamam. Persona, 7. Mühür, Yaban Çilekleri filmlerinin yönetmeni kimdir? Tarkovski, B.
Evet.
Kubrick, C. Bergman, D. Herzog.
Kubrick sanırım, doğru mu?
Doğru cevap Kubrick değil, Bergman olacaktı. Ingmar Bergman.
Aa, olsun, sağlık olsun artık. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Para ödülü bilgi yarışması yapıyoruz. Doğru cevaplarsanız eğer para ödülü kazanıyorsunuz. Belirli alanlar var. Yeme, içme, sinema, sanat, felsefe, siyaset gibi. Hangi alandan soru sormamı istersiniz?
Siyaset.
Siyasetten soruyorum. Kendisini son zamanlarda Altılı Masa ile beraber daha çok tanımaya başladığımız Demokrat Parti'nin genel başkanının adı nedir? Bunu bilirseniz 100 TL para ödülü kazanıyorsunuz. Şöyle fotoğrafını da göstereyim. Şöyle.
Demokrat Parti'nin genel başkanının ismi nedir? İsmi ve soy ismi.
Şıklar var mı?
Şıklar yok.
Haydi.
Altılı Masa ile beraber daha çok tanımaya başladık.
Ali Babacan var. Ondan sonra Meral Akşener var. Kemal Kılıçdaroğlu var.
Demokrat Parti'nin genel başkanının adı.
Genel Başkan'ın adı. Gelmedi kanka. Aklıma gelmedi.
Doğru cevap Gültekin Uysal olacaktı.
Gültekin Uysal, tamam.
Siyasetle ilgili bir soru daha sormamı ister misiniz?
Olur.
CHP lideri Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu kaç yaşındadır? A 69, B 70, C 74, D 75.
B şıkkı neydi?
A 69, B 70, C 74, D 75. Aa, kopya çekmiyorum. <laughs> Kopya çekersiniz.
74 diyeyim ya.
74 doğru cevap. Tebrik ediyorum. 100 TL para ödülü kazandınız bizden.
Teşekkürler.
Kabul ettik.
Çok sağ olun.
<laughs> 100 TL para ödülü veriyoruz.
Tamam.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Başka bir alanda soru sormamı ister misiniz? Başka bir alandan.
Devam edelim mi?
Edelim.
Ne vardı bu alanlar?
Sinema, sanat, felsefe, yine siyaset ve yeme içme kaldı.
Yeme içme.
Yeme içmeden soruyorum. Elinizde hatta Starbucks bardağı olduğu için soruyorum bu soruyu. Dünyada Starbucks en çok hangi ülkede bulunmaktadır? A.
Çok basit.
İngiltere, B. ABD, C. Türkiye, D. Çin.
C Türkiye.
En çok hangi ülkede bulunmaktadır? Türkiye değil. 14 bin aşkın şubesiyle en çok ABD'de bulunuyor Starbucks.
Allah Allah.
Evet.
Geçen ben Instagram'da görmüştüm. Türkiye'de falan vardı da.
En çok bulunan ama ABD, 14 bin aşkın şubesiyle.
Allah Allah. Bilemedik birader ya. Neyse.
Starbucks'ta biraz ayıp oldu.
<laughs> Aynen. Aynen.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Memnun oldum. Kolay gelsin.
Ben de memnun oldum. İyi günler, hoşça kalın. Para ödülü bir bilgi yarışması yapıyoruz. Doğru cevaplarsanız eğer para ödülü kazanıyorsunuz. Yeme, içme, sanat, sinema, felsefe, siyaset alanları ile ilgili sorular var. Hangi alandan soru sormamı istersiniz?
Yani alan fark etmez benim için açıkçası.
Fark etmezse yeme içmeden sorayım mı?
Tabii olur.
Hangi Osmanlı padişahı hayatı boyunca patates yememiştir? A. Fatih Sultan Mehmet, B. Vahdettin, C. Abdülaziz, D. 2. Abdülhamit.
Yani tarihi bilgim pek iyi değil ama tahminden yola çıkacağım. İkinci Abdülhamit mi demiştiniz?
2. Abdülhamit şıklar arasında, evet.
Tamam, ikinci Abdülhamit diyeceğim ben.
Doğru cevap Fatih Sultan Mehmet olacaktı. Çünkü Amerika keşfedilmemişti o zaman. Patates de Amerika'dan geliyordu. O yüzden doğru cevap bu değil. Başka bir soru sorayım. Genel kültür, sanat, sinema ile ilgili olur mu?
Tabii olur.
Persona, 7. Mühür, Yaban Çilekleri filmlerinin yönetmeni kimdir? Tarkovski, B. Kubrick, C. Bergman, D. Herzog.
Bergman diyeceğim.
Bergman doğru cevap. 50 TL para ödülü kazandınız bizden.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sanat, sinemadan, genel kültürden sormamı ister misiniz? Devam etmeme. Siyaset var, yeme içme var. Sanat, sinema, felsefe.
Sanat sinemadan devam edelim o zaman.
Tamam. Düşünüyorum öyleyse varım sözü kime aittir? A. Shakespeare, B. Sokrates, C. Descartes, D. Büyük İskender. Düşünüyorum öyleyse varım.
Onu biliyordum. Sokrates miydi ya da Shakespeare miydi? Shakespeare diyeceğim ben.
Doğru cevap Descartes olacaktı. Üzgünüm. Teşekkür ediyorum ama çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Para ödülü bilgi yarışması yapıyoruz. Doğru cevaplarsanız eğer para ödülü kazanıyorsunuz. Belirli alanlar var. Genel kültür, sanat, sinema, felsefe, siyaset ve yeme içme gibi. Hangi alandan soru sormamı istersiniz?
Genel kültür.
Genel kültürden soruyorum. Kereviz hangi familyadan bir bitkidir? A. Havuçgiller, B. Patatesgiller, C. Maydanozgiller, D. Kerevizgiller.
Kerevizgiller olmaz herhalde. Havuçgiller olabilir.
Doğru cevap maydanozgiller olacaktı. Başka bir soru daha soracağım size. Siyasetle ilgili sormamı ister misiniz?
Olabilir.
Tamam. CHP lideri Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu kaç yaşındadır? A 69, B 70, C 74, D 75.
74.
Doğru cevapladınız. Tebrik ediyorum. 100 TL para ödülü kazandınız bizden. Hemen paranızı vereceğiz. <laughs> Böyle sorular var işte. Şöyle.
Gerçekten.
Hanımefendi doğru cevapladı ve 100 TL para ödülü kazandı. Tebrik ediyoruz kendisi. Buyurun. Bu şekilde sorular var. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi günler.